I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give me a reason. I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give me. I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give me a reason. I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give me.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine müthiş bir yarışmayla sizlerle birlikteyiz. Geçen yarışmadan çok iyi hatırladığınız gibi Uğur beni madara etmişti burada. Kendi evimde, kendi sahamda beni konuk olarak geldiği videomda madara etmişti ve bugün bunun öcünü almak istiyorum. En çok madara ettiği konu frikik yarışması değil, penaltı yarışmasıydı. Penaltı yarışması da beni madara ettiği için bugün rövanşını almak istiyorum. Bugün 3 tane penaltı yarışması yapacağız arka arkaya. Eğer ikisini direkt kazanırsa direkt galip sayılacak. Uzatmalara gidip üçüncüyü yapma ihtimalimiz de var.
Ben bu konu hakkında yorum yapmayacağım. Zaten herkes şu anda kazanacağımı biliyor. Geçen videodan gördüğü gibi. Bir hazımsızlık gördüm arkadaşlar.
Ona hazımsızlık değil.
Baktım ağlıyor.
<laughs>
<laughs> Dedim gireyim bir tane daha ders vereyim. Sussun. <laughs> Şimdi penaltıları geçince görürsünüz arkadaşlar zaten.
Güzel bir yarışma olacak. Hak eden kazansın.
Sağ ol kardeşim. Şimdiden teşekkür ederim.
Geçen şeyi hatırlıyor musun?
<laughs>
Taş kağıt makas yarışmamızı hatırlıyor musun?
Evet.
Yarışmayı kaybetmiştin. Bir daha yapmak ister misin?
Olur.
Hadi gel. <laughs> 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
<laughs>
Aha. Hocam bak şimdi <laughs> yorum yok.
Bu sefer kazandı.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar videoya geçiyoruz. Kendinize iyi bakın. Bizi Instagram adresimizden takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Videoda görüşürüz. Hoşçakalın. İlk 10 penaltı geliyor arkadaşlar. Yine başladı konuşmaya bak. Yine şovunu yapacak bak. Şovunu yapıyor. <laughs>
İlk 10 penaltı değil. İlk 10 gol demek istedi. Yanlış anlaşılma oldu orada.
Hadi bakalım.
Hadi be gelsin. Lan dedim atarım herhalde dedim, oradan dedim bilerek attım böyle. Uçtu attı. <laughs> Daha ben dalgayı almak için ilk golde olmadı beyler.
Çok fazla küçümsedi beni.
Bazen şımartmak gerekiyor.
İlk videoda hani yendi ya.
Bak şimdi iyi dinle.
Onun rehaveti.
Ya ne
2.
Ağlıyor ya. Zaten ulan.
İlk iki tane şutu bilerek bıraktım.
4'te 2.
O da bunu diyebilsin diye. Basit oğlum, bu ne ya? <laughs> Çok basit. Olmaz böyle.
5'te 3. Gönder.
Ya abi. Ya.
Ve 8.
Oo. Şunu biraz abanayım ne? <laughs> Ağlasın. Eldiven bile kurtaramayacağım.
You want a little piece of that?
Ne oldu?
8'de 4.
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Ha tamam.
10 tanesini atacağını söylemişti başlarken.
Ya onu da atarız. Onu da atarız. Gole bak be. Gole bak be. Aga topa eli değse bile ben atarım. Ben atarım. Kaç?
9'da 5.
Kim kazandı? Ha?
Daha kazanamadım. Kaçırırsan berabere.
Nasıl beraber kardeşim? 5 değil mi?
10 tane.
10'da 5 yapmayacak mıyım ben?
Bak şu anda 9'da 5.
Tamam bitti.
Atarsan
He.
10'da 6 olur, kazanırsın. Yarısından bir fazlasını atman lazım.
Haydi.
Doğru mu?
5'te 5'te beraber mi kalıyor?
Berabere kalır. Birer puan yazılır iki tarafa da.
Ah!
İşte bu. Ronaldo gibi.
Sayılmaz lan bu. <laughs> Evet, ikinci parta geçiyoruz. Birinci partta son anda kurtarmasaydı 10'a 6 olacaktı, 10'a 5 oldu. Birebir beraberlik oldu. İkimize birer puan yazıldı. Normalde 3 round eğer bir puan alınmamış olsaydı ben galip olabilirdim. Ama eğer bir puan alındığından dolayı ikimiz de kazanmış olsak bile bir el daha uzayacak.
Ne anlattım bu kadar? <laughs>
Başlıyor. Sen bunu tut. Sen bunu tut da. O top 90 km hızla geldi oğlum.
Köşeye atmıyor. Korkuyor, köşeye atmıyor. Sadece ortaya atıyor. Son 4 şut falan hep ortayaydı.
Bak iyiyiz ya, iyiyiz orta diyor. Hadi çek. Anlamadım. <laughs> Anlamadım. Ya böyle yedirilmez ki İsa lafı ya. <laughs> Boş kitap.
Yapma be. Bu alıştı. <laughs> Kaç kaç?
4'te 2.
İlla diyor ki bana bir tane gol at, adamlar bu golü favori saysın.
5. 5. Yo, favori sayın arkadaşlar. Bu şutu favori sayabilirsiniz işte.
Lan çok güzel gitti ama ya.
<laughs>
Kaç kaç?
5'te 2.
Nasıl 5'lik ya?
4'te 2 idi, 5'te 2 oğlum.
Yo abi. Oğlum bu ne? Nazar değdi. Arkadaşlar ayağıma bir şeyler oldu. Ayağım sakat galiba. Ayağımı hissetmiyorum.
6'da 2. Topalla topalla. İnanmazlar. Kendini yerden yere at.
Allah. Kardeşim bir dakika sakat. Topu eli değse de vuruyorum arkadaşım. At onu at. Konuşma at.
7'de 3. Yine ortaya atmaya başladı arkadaşlar. At at ortaya at ortaya.
Ağlıyor bu ya. Ağlıyor bu ya. <laughs>
Bütün şutları ortaya at.
Kardeşim gol mü?
Gol.
Tamam o zaman konuşma.
Ve 9'da 4. Köşeye atınca tutuyorum.
Atamazsan. Atamazsan.
Atamazsan haneme 1 puan yazarım.
Son top atmam lazım. Topun başında duran Uğur. Topun gerisinde gerildi. Emin adımlarla koşarak gidip topu kaleye atacak.
Oraya 1 puan rica edeceğim. Ve 2-1 önde Hakan Bezgin.
Üçüncü part.
Üçüncü barış yarışma.
Üçüncü part. Bunu alan kazanıyor. Eğer yine beraberlik olsa bir tane daha part oynayacağız.
Sen at ya.
<laughs> Sanki çok farkla kazanıyormuş gibi.
At sen at. Ben çizgideyim.
<laughs>
Ortaya vur da gol olsun hadi.
Top zaten geri geliyor.
2'de 1. Attı. <laughs>
Konuşmayacağım artık. Bundan sonra bırakıyorum.
Ortaya da girmiyorum Artık.
Atışlarda beraberlik var ha.
Sürekli bir berabere gidiyoruz.
Evet.
Çok kolay oldu lan. <laughs> Bu çok kolay oldu.
Başta mı etkili?
6'da 4. Yani bak, normalde kaleciler penaltıda topu vurur girmesin diye. Ben topu bile kontrol ettim yani. Çok bariz belliydi buraya atlayacağını. Niye oraya atladığımı bilmiyorum. Berabere kalırsak keyifli.
Yani bunlardan biri gol mü? Ben kendi gol attım, onu rahat söyleyeyim.
9'da 6 biter, 2-2 oldu. Ve finale geldik.
Ben konuşmayacağım. Birazdan sonucu biliyorlar.
Arkadaşlar finaldeyiz. Bunu izin vermeyeceğim, emin olun. UEFA yetkilisi gibi çimi kontrol ediyor.
This is Uğur.
Uğur ciddiye almış. Aa!
Yorum yapmıyorum abi. <laughs> Kaç kaç? Böyle tek tek verdim sen. Gözlere söz verdim. 10'da 10 yapacağım da. Onun için böyle.
Oo, hadi. Al sana 10'da 10.
Ya.
Al 10'da 10. Ortaya atar mısın sen, al.
Kaç?
4-3.
Hayır lan manyak. 5-3.
Emin misin? Emin misin? Ha evet, 5'te 3. <laughs> Bir anda aldı.
Abi yok öyle bir şey ya. Bir tane gol vereceğimi açık açık söylüyorum. Hala anlamıyor. Yok bir de diyor. Kendi gol yiyeceği kabullenmiş.
<laughs> Odaklandım gol yiyeceğim.
Sanırım en iyi golüm buydu.
Dayanamayacağım. Tebrik edeceğim. Bu çok iyiydi. <laughs> Çok iyiydi.
Aa, ayağım. Çok kontrolsüz vurdum.
<laughs> Hemen ayağa.
Çok kontrolsüz vurdum, ayağım ağrıyor. Aa. Terbiyesiz ya, bu nedir ya? Şimdi ben iki tane arka arkaya gol atarsam.
Kazanıyorsun.
Tamam.
Yarışmayı kazanıyorsun. Ne? Topa dokundum. Parmaklarımla dokundum da çıkartamadım ben.
Son top atarsam kazanıyor muyum?
Evet.
Tamam hadi.
Atarsan kazanırsın. Kaçırırsan birer puan eklenir. Bir uzatma daha yapılır. Final. Son şut. Sıcak mı? Tamam mı? Devam mı? Ve kaçtı. İşte bu. Arkadaşlar finaldeyiz. 5 tane penaltı bu sefer. Çift rakam olunca çünkü uzama ihtimali oluyor. Son şutu. Gönder bakalım.
Arkadaşlar her zamanki gibi yine yenildim. Uğur beni geliyor geçiyor yeniyor. Sürekli yeniyor. Şanslıydı çünkü son topta altımdan geçti.
Ya bir şey söyleyeceğim, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, hayır bir dakika.
Altımdan geçti. Bugün iyi miydim değil miydim? Bugün iyi miydim değil miydim?
Tamam, iyisin iyisin de.
Onu söyle.
Hani her zamanki gibi yenildiğimi anladım eyvallah da. Yenildik derken kendini böyle sanki her şey yapmış gibisin kardeşim. Adamlar izliyor, görüyor, biliyor zaten sonucu.
Gerçekten iyi. Arkadaşlar sonucu lütfen söyler misiniz? Bugün ben miydim, Uğur mu iyiydi?
Ben
Dünyanın topunu çıkarttım ben. Sadece altından son topu geçti. Yapmama rağmen çarptı geçti.
kardeşim geçmedi, deldi geçti. Çünkü hayvan gibi vurdum.
<laughs> Hayda. <laughs>
Bak şu ayağı görüyor musun?
Tamam. Yorumu arkadaşlara bırakıyoruz. Tamam, takipçilerimize bırakıyoruz. Arkadaşlar lütfen kimin daha iyi olduğunu yorumlara belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olup bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şimdi biraz kalecilik yapayım.